Değerleriniz biraz düşük Kudret Bey. O yüzden sizi hemen çıkaramayacağız.
Bırakın. Kurtarılmayı hak etmiyor.
Anlamadım hanımefendi.
Bizi yalnız bırak. Lütfen. Derdin ne senin? Ha? Gerçi ben biliyorum senin derdini. Tolga'yı benden koparıp kendine çekmek istiyorsun. Bu yüzden anlattın her şeyi. Sırf benden intikam almak için.
İsteseydim bunu çoktan yapardım Suzan.
Neden yapmadın o zaman? Ha? Bunca zaman değil de neden şimdi? Çünkü aileni karşına almaktan korktun. Biliyorsun Suzan Tuna'nın bunu senin yanına bırakmayacağını.
Zamanında bunu sen istemedin.
Sanki hep beni dinlemişsin gibi konuşma. Karından ve kızından sakladığın geçmişin ortaya çıkar diye korktun. Ama neden şimdi? Neden?
Çünkü artık oğluma yakın olmaya karar verdim. Üzgünüm Suzan, gerçekler ortaya çıktı.
<laughs>
Üstelik bunu ben değil, Asya yaptı.
Kendini kurtarmak için Asya'yı kullandın yani. Hı? Asya gerçeği öğrenince zaten her şeyi söyleyecek. Tolga'yı o kadar çok seviyor ki ona yalan söylemeyip gerçekleri anlatacak. Ama Tolga bunu senin yanına bırakmaz. Bunun hesabını tek tek sorar. Çünkü o benim oğlum. Onu ben yetiştirdim.
Desene, Asya'ya yazık olacak. Tıpkı bana olduğu gibi.
<laughs> Bence sen Asya'yı değil de kendini düşünmeye başla.
Suzan, sakın. Oğluna sahip çık. Bu olayın ailemi üzmesini istemiyorum. Suzan, lütfen.